Merhaba arkadaşlar. Farklı açılardan Almanca öğrenmeye devam edelim. Almancayı mantıklı bir şekilde öğrenelim. Ezber yapmaya gerek yok. Bugün e, güzel konular hazırladım. Bir bakalım. Kapanı, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet. Geçen en son e, A bir e, konularının istisnalarını vermiştim. E şimdi A iki konularının istisnalarını vereceğim. Şimdi Almanca ayrıntılı bir dil. Ne kadar çok ayrıntı bilsek o kadar Almancamız iyidir. Ama yine bitmiyor. Peki hocam daha ne yapacağız? Her konunun istisnası var. Onları bilmemiz gerekiyor. Çünkü e, en çok bize puan e, kaybettiren noktalar bunlardır. Bu istisnaları da ayrıyetten bilmemiz gerekiyor. Ne kadar çok istisna bilirsen o kadar çok Almancan iyidir. Bir bakalım. Birinci madde was für. Normalde e, sorunun başında herhangi bir edat varsa o edatın aynısını kullanacağız. Ama was für hariç. Çünkü was für ne tür, dem, e, ne tür demek, ne için demek değil. Anlamı değişmiş, farklı bir anlam kazanmış. O yüzden e, was für'de für'ü kullanmayalım. Anlamı ne için e, olmadığı için e, was für'le ilgili soru geldiği zaman für'ü kullanmayalım. Yani ich fahre Mercedes diyelim. Arabanın türünü, çeşidini söyleyelim. Ich fahre für Mercedes olmaz. Peki hocam ne tür anlamındaki soru kalıbı nedir diye sorarsanız o wofür'dür arkadaşlar. Wofür ne tür demek. Wofür e, ne için demek. Wofür'le soru geldiği zaman e, für'ü kullanalım. Wofür arbeiten Sie? Mesela ne için çalışıyorsun? Orada ich, e, ich arbeite für mein Auto e, diyebiliriz. Orada für'ü kullanalım. Peki neden e, wofür derken e, madem anlamı ne için oluyor, e, niye orada e, was'ı kullanmıyoruz? Bu A iki konusu e, tabii ki istisna orada. E, was'ın yerine wo'yu kullanırlar edatlı fiillerde soru sorarken. Çünkü e, was soru zarfı edatlarla birleşmiyor. Was mit olmaz. Was an olmaz. Wo e, sesli harfle bittiği için e, ve edatlarla birleşeceği için e, wo'yu kullanırlar. Womit, woran. Bunları biliyorsun değil mi? Evet. Buna dikkat edelim. Edatlı fiillerle ilgili soru soracağımız zaman e, was'ın yerine wo'yu kullanırlar. Womit, woran, worüber derken oradaki wo e, was'ın yerine kullanılıyor. İstisnadır. E, sizin bildiğiniz wo wohnst du, ich wohne in Hatay'daki wo değil. Orada göstermelik olarak was'ın yerine kullanılır.
Entlang ikinci maddem. Bütün e, edatlardan sonra isim gelir. Zorunlu. Ama e, entlang e, edatı isimlerden sonra geliyor. Çok ilginç. Normalde mit Ayşe, auf dem Tisch değil mi? Edatlar isimlerden önce gelir. Ama entlang isimlerden sonra geliyor. Bakın wir laufen die Straße entlang. Tabii ki edat e, isimden sonra geldi diye ismi akuzatif yapmayı unutmayacağız. Bir tane daha var bu şekilde edat e, isimden sonra gelen edat. O da gegenüber. Ama bu datif alıyor. Bakın Die Postamt ist dem Krankenhaus gegenüber. Gördünüz mü? İsimden sonra gelmiş, deyim olmuş, datif olmuş. Neden? Gegenüber e, edatı datif aldığı için. Ama isimden sonra gelir. Dikkat edin. Biliyorsunuz edatlarında emri var. Bunu daha önce dile getirmiştik. üç. Sıfatlı e, çoğul ismi çekerken her zaman e, sıfatlar en alır. Normalde artikel değiştiği andan itibaren sıfat en alıyordu. E tamam da bakın burada nominatifte dahi sıfat en almış. Nominatif adı üstünde nominatif. Nominatif nedir? Yalın hal demek. E burada artikel değişmemiş. Bak değil. E niye en aldı? Bunu anlatmak istiyorum. Çünkü artikel önceden değişti. Normalde das Kind'di, die Kinder oldu. Artikel önceden değiştiği için bütün çoğul kelimelerin çekimlerinde sıfat en alır. Nominatifte dahi sıfat en alır. Bunu unutmayalım. Tekrar söylüyorum. Artikel önceden değiştiği için biliyorsunuz bütün çoğul kelimelerin artikeli die'dir. Tekil die artikeli farklıdır. Çoğul die artikeli farklıdır. Yani Almanca'da dört tane artikel var. Artikel önceden değiştiği için ama sonuçta değişti değil mi? O yüzden bütün çoğul kelimelerin çekimlerinde sıfat nominatifte dahi en alır. O yüzden die kleinen Kinder diyeceğiz. Evet, dört. Bir tane formülümüz var. Ee, çok bilinmeyen bir şey bu ama e, mutlaka e, görmelisiniz. E, bunu e, vermek istiyorum. E, vermekte fayda görüyorum. Nedir bu formül hocam? Önce e, genitiv eşittir. Önce datif sonra akuzatif Objekt gelirse bu genitiv anlam taşır. Bu formülü uyguladığı zaman ayrıca e, meine Hände demeye gerek yok. Bakın örnek üzerinden anlatayım. Normalde ich wasche mich yıkanıyorum. Ama dönüşlülük zamiri mich'ten sonra, bakın şu sağdaki cümleden bahsedelim. Dönüşlülük zamiri mich'ten sonra akuzatif Objekt gelirse bu dönüşlülük zamiri datif yapılır. Neden? Şu yukarıdaki formülü uygulatmak için. Ich wasche mir die Hände. Burada ich wasche meine Hände denmez. Çünkü şu formülden dolayı burada gizli bir formül var. Genitiv formülü. Genitiv önce datif sonra akuzatif Objekt gelir, getirilerek yapılır.
Şu formülden dolayı bu formüle e, denk gelirse şaşırmayın. Peki hocam ben nereden bileceğim? Yani her e, önce datif gelen sonra akuzatif gelen genitiv anlam mı taşıyor? Hayır, krala bakacaksın. Fiil kraldır. Kralı inceleyeceksin. Normalde waschen bir şeyi yıkamak bir tane nesne alıyor. E burada iki tane nesne var. Şüpheleneceksin. Fiilin emri dışında birden fazla nesne kullanılmış. Keyfi olarak nesne kullanılmış. Orada alacağız ki he, demek ki burada gizli genitiv formülü var. Önce datif sonra akuzatif gelirse iyelik hali diye çekimleyeceğiz. İyelik hali diye çevireceğiz. Mesela ich gebe e, e, dir, ich gebe dir das Buch. Sana kitabı veriyorum. Burada genitiv formülü yok. Burada normal bir cümle var. Geben fiili e, iki tane nesne alır. Bir kimseye bir şeyi vermek. Önce datif sonra akuzatif Objekt gelir. Fiile bakacağız. Genitiv formülü var mı yok mu? Yoksa normal bir durum mu? Yani geben fiili gibi iki tane nesne alan bir fiil mi kullanılmış? Ona göre hareket edeceğiz. Bazı fiiller iki tane nesne alıyor. Bir kimseye bir şeyi vermek, bir kimseye bir şeyi anlatmak, bir kimseye bir şeyi göndermek, bir kimseye bir şeyi hediye etmek. O e, fiillerin durumu normal. Orada genitiv formülü yok. Evet. Beş. E, zamanlarla ilgili bir notum var. Beş. Şimdi normalde biliyorsunuz geçmiş zamanda fiil G iki alıyor. Ama arkadaşlar bazı fiiller G iki almıyor. Onu vermek istiyorum. Bakın ver, G, B, ser, unter, er, ent ile başlayan fiiller G iki almazlar. Gramer kuralı öyle istiyor. Sonu irenle biten fiiller G iki almazlar. Sonu irenle biten fiiller İngilizceden gelmiştir. İngilizceden gelen bir fiile Almanca'nın kuralını uygulayamayız. Bunlara dikkat edelim. Bakın burada örnekler var. Vergessen, üçüncü halde vergessen. Gevergessen olmaz. Verlieren, verloren. Geverloren olmaz. Studiert, gestudiert olmaz. Gewinnen, zaten başında G var. Bir daha gewonnen olmaz. Bekommen, başında B olan e, fiiller e, G iki almazlar. Bir şey belirtmek istiyorum. Başında B harfi B iki olan, Bursa, Edirne eki olan bütün fiiller akuzatif alır. Kuvvetli fiildir yani. Altı. Bakın not olarak yazmıştım. Präteritum zamanında fiil çekimi aynı modal fiil çekimi gibi olur. Ich E almaz, er sie es de almaz. Almanca ayrıntılı bir dil olduğu için arkadaşlar Almanca böyle öğretilir. Not bir, not iki, not üç diye öğretilir. Bu, bu kadar ayrıntıya e, ulaşamayan öğrenci sıkıntı yaşar. O yüzden başarılı olamaz. Bunları vermek gerekiyor.
Bakalım. Bu Präteritum çekimi. Zamanlardan Präteritum çekimi. Bakın ich ging. Gehen fiilin ikinci hali ging. Onu biliyorsunuz. Ich ging olmuş. Ich ginge olmaz. Bakın er ging. T gelmiyor burada. R Z S'te T gelmiyor. Yani Präteritum çekimde ich ile R Z S çekimleri aynı. Ich E almaz, R Z S T almaz. Aynı modal fiil. Çoğullarda zaten değişiklik yok. Çoğullar her zaman aynı. Değişiklik yok yani. İstisna bir durum yok. Evet. Evet, tekrar söylüyorum. Bu çalış, e, derste e, ne yapmak istedik? Almanca istisna bir dildir. İstisnalar var. iki kere iki dört yapmıyor. Bazen beş yapıyor. Bazen eksi bir yapıyor. Bunları görmemiz gerekiyor. Ben A iki konularının istisnalarını vermek istedim. Bakın altı madde. Sınavda e, sıkıntı yaşamanıza neden olan maddeler bunlardır. E, bunlara bakalım. E, umarım verimli olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi günler diliyorum. Başarılar. Auf Wiedersehen.